Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte trileçe yapacağız. Şimdi dört yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Ve bir su bardağı toz şeker. Bunları bir güzel Bu tarifteki en önemli nokta şekerle yumurtanın çok güzel bir kıvam alması. Onun için uzun süre çırpmamız gerekiyor. Şu an hala benim istediğim kıvama gelmedi. Evet, şu an kıvamı güzel. Bundan sonrasını spatula ile yapacağım.
Bir su bardağı un var burada. Bir kabartma tozu, bir paketi vanilya. Bu şekilde kıvamına gelinceye kadar karıştıracağız. İstediğim kıvam bu. Sizler de fark edeceksiniz. Şu şekilde. Fazla da söndürmeden. Instagram'da takip etmek isteyen Sevgi Sunum diye arama yapabilir. Şimdi hamurumu yağlamış olduğum borcam tepsime.
ilave ediyorum. Bu arada ilk bu video ile kanalıma ziyarete geldiyseniz diğer videolarımı da izlemenizi, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bunu bu şekilde. Kekimiz hazır. Şimdi fırına yüz seksen derecede pişmeye gidiyor. Sonrasında da tekrar sosları için burada olacağız. Evet. Sos için, karamel sosu için şu an malzemelerimizi aldık. Bir su bardağı toz şekerimizi tavaya bıraktım. Şu şekilde biraz kendi halinde erimesini bekleyeceğim. Bunun erimesi uzun sürecek. O yüzden beklemek birazcık sabır işi burada.
Şu an sıvı bir kıvamda.
Evet, karamel sosu için bir su bardağı toz şekeri bu şekilde bir siz de herhangi bir tavanıza ilave edebilirsiniz ve bekliyorum şu an şekerin erimesi için. Erimeye başladı. Hemen erimiyor. O yüzden birazcık bekleyip öyle çekime başladım. Eridikten sonra yağımı ve kremamı ilave edip karıştırıp bir sos elde edeceğim. Sonrasında da sütlü karışımını yapacağız. En sonunda krem şantisini çırptığımız zaman tatlımızın aşamaları bir bir bitecek inşallah.
Ben çok seviyorum. Umarım siz de beğenir ve vazgeçilmez tatlılarınızın arasına alırsınız. Şekerin erimesini bekliyorum. Şu şekilde erimeye başladı. Bakın gördüğünüz gibi. İyice erisin diye bekleyeceğiz. Evet, şu an son şekerleri de eridi. Margarinimizi de atıyoruz. Bugün tatlımızın neyini karıştırırsak sıçrıyor galiba. <laughs> Çok bereketli bir tatlı olacak. Şu şekilde yağ eridikten sonra bir paket böyle kremamızı atıyoruz. Şimdi bu şu şekilde toparlanacak. Olmadığını düşünerek sakın ziyan etmeyin. Bunlar eriyecek.
İyice eriyip bu şekilde sıvı bir hal alana kadar karıştırarak pişirmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet sıvı bir şekilde bir sos elde ettik. Bunu ocaktan aldığımız zaman bu kendi kendine biraz daha koyulaşacak. Tam istediğim kıvamda bir sos oldu. Bu kadar. Şöyle kekimizi de çıkarttım fırından. Bunu da biraz soğumasını bekleyeceğim. Sosun da oluşmasını beklerken hemen sütlü karışımını yapmak için malzemelerimizi hazırlayalım. Evet, şimdi ben üç buçuk su bardağı sütümü bir böyle kaba aldım. Şimdi şu şekilde bir kutu kremayı boşaltacağım. Evet, ve karıştıracağım. Şöyle dolu dolu üç yemek kaşığı, bir de şöyle fazlasıyla. Şimdi şeker eriyene kadar bunu karıştıracağız.
Evet. Şimdi krem şanti yapımına geçelim. Krem şantisi için bilinmiş bir paket krem şanti. Evet, şu şekilde pasta krem şantisi de hazır. Dediğim gibi bu artık bir paket krem şantide iki poşet çıkıyor. Ben onun iki poşetine bir bardak şeklinde yapıyorum pastalarda genelde. Bu da hazır. Şimdi sıra güzelim trileçemizi süslemeye ve son aşamalarını yapmaya geldi. Evet, şimdi geldik kekimizi ıslatmaya. Bunun için önce şu şekilde bir çöp şiş alıp kekimizi deliyoruz. İyice soğuttum ben keki. Normalde de olması gereken bu. Evet. Sonrasında sütlü karışımımızı kekimize ilave edelim. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde döktükten sonra biraz çekmesini bekleyeceğiz.
Sonrasında krem şantisini ilave edeceğiz. Kalan krem şantiyi şöyle şırınga gibi veyahut da e, krem şanti poşeti gibi bir şey artık size kalmış. Ona boşaltabilirsiniz. En can alıcı noktası da bu krem şantiyi buraya yayması. Açıkçası benim en zorlandığım nokta bu. Evet, bazen böyle sessizleşebiliyorum. Bugün de o günlerden biri. Normalde diğer tariflerimde daha çok sohbet ederek çektiğim bir kanalım var. Ama beni ilk bu tarifle izliyorsanız sıkılmış olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Gerçekten bugün nedense konuşamıyorum. Instagram sayfam Sevgi Sunum. Orada da takip ederseniz sevinirim. Evet, şu şekilde. Bende bir aparat var. Bu aparat genellikle şu aralar herkesin evinde var gibi bir durum yani. Bununla da şöyle daha güzel bir şekilde yayacağız. Instagram sayfamı takip edenler biliyorlardır. Ben e, bu tür tariflerin, şimdi ka- karamel sosunu ilave edeceğim. Bu tür tariflerin satışını da yapıyorum sayfamda.
Yani butik olarak sipariş alıp Konya içindeyseniz eğer size şu an arka planda çocuklar da var ve bir şeyler soruyorlar ve bir şeyler yapıyorlar. Gözüm ister istemez kayıyor. Eminim çoğunuzun evinde de yemek yaparken durum aynıdır. Tabii böyle çekim olmadan yaptığımız tatlılar daha böyle basit ve kolay geliyor bize. Çünkü neden? <laughs> İnanın şu an bizi izlediğinizi bilerek bazı şeyleri yapmak böyle daha böyle heyecan veriyor. Size daha böyle faydalı olabilmek için uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi benim bu şırıngam tam bir borcama denk geliyor. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Trileçemiz hazır. Kanalıma abone olmayı, Instagram'da beni takip etmeyi ve beğen butonuna basıp yorum yapıp bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgiyle kalın.